Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Temel Kotil, üzerinde çalıştıkları uçağın F on altılardan kıyaslanmayacak kadar üstün olduğunu, üzerindeki mühimmatın gövdenin içinde olmasından dolayı radarlara görünmeyeceğini belirtirken uçağın Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada hiçbir ülkeye satmadığı F otuz beş'in de üstünde olan F yirmi ikiye yakın teknik özelliklere sahip olacağını söyledi. Kotil üzerinde çalıştıkları uçağın bir benzerin için Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri ile Japonya'nın yaptığını, Türkiye'nin de iki bin yirmi ikide uçağı hangardan çıkarması halinde de bu alanda ilk beş ülke arasına gireceğine dikkat çekti. Uçağın hangardan çıktıktan sonra havacılıktaki kural gereği iki yıl yer, üç yılda hava testlerinin süreceğini ve ondan sonra seri üretimine geçeceğini anlatan Kotil, iki bin yirmi sekizden itibaren de uçağa takılacak yerli uçak motorunun da üretimine başlayacaklarını söyledi. Uçağın milli muharip uçak olması dolayısıyla bilgisayarlarını TÜBİTAK Bilgem yaptığını anlatan Kotil, Aselsan'la radar, pilotun kaskı hiçbir ülke Türkiye'ye vermez, Aselsan yapıyor. Prode beş milyon satırlık yazılımla gerçekleşiyor. Pilot bir küre içinde tüm dünyayı görüyor. Bir ihbar geldiğinde radarlar görmeden hedefi vurması demek, bu F otuz beş gibi uçakların teknolojini çok geride bırakan bir sistem, ilk uçuş yapılsa bile işimiz bitmeyecek dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.